Merhaba kıymetli öğretmen arkadaşlarım. Bu dersimizde Gelibolu ve Edirne tartımlarını kullanarak solfejlerimizi daha kolay okumayı geliştireceğiz. Gelibolu tartımı 4 tane 16'lık notanın birbirine bağlanmasıyla oluşur. Bir tane 16'lık nota görünüş olarak iki kuyruklu olup çeyrek vuruş değerine sahiptir. 4 tane 16'lık nota birleştirildiğinde kuyruk sayıları 2 tane olduğundan 2 tane yatay çizgi ile birleştirilip gösterilebilir. Bu tartımı seslendirirken de bir vuruşun içerisinde seslendirmemiz gerekir. Elimizi vururken geli, kaldırırken de bolu heceleri eşit bir şekilde söylenmelidir. Yani ağzımızla söylemesek de elimizle vurduğumuzda ya da herhangi bir çalgıyla çalmak istersek 4 eşit ses duyurmamız gerekecektir. Gibi. İlk olarak da Do dizisi üzerinde Gelibolu kalıbı nasıl duyuluyormuş bir dinleyelim. Gördüğünüz gibi notaların isimlerini söylemesek de Gelibolu diyormuşuz gibi duyuluyor. Şimdi de pekiştirmek için diğer çalışmalarımıza geçelim. İkinci ölçüleri tekrarlıyorsunuz. 1, 2, 1, 2. Sol, fa, sol, la. Sol, la, sol, la, sol, fa. Fa, mi, fa, sol. Fa, sol, fa, sol, fa, mi. Mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re. Mi, fa, mi, re, do. Edirne tartımı 2 tane 16'lık, bir tane de 8'lik notanın birleşmesiyle oluşur. Peki burada fark ne? E hecesi sesli harfle bitmiş, yani 16'lık nota çeyrek zaman diliminde seslendirilirken dir hecesi sessiz harfle bitmiş, 8'lik nota yarım vuruşta okunacak. N hecesinde yeniden 16'lık nota çeyrek vuruş zamanda seslendirilir. Böylece dir hecesi daha uzun duyulacaktır. Dikkatinizi çekerim. Hangi kalıbı kullanırsak kullanalım bir vuruş içerisinde seslendirilmesi gerekiyor. Haydi şimdi bu kalıbın nasıl duyulduğunu önce dinleyip elimizle tartımını tutalım.
Gördüğünüz gibi notaların isimlerini söylemesek de Edirne diyormuşuz gibi duyuluyor. Eğer ağzımızla kalıbı seslendirmeyeceksek elimizle E ve N hecelerini daha kısa sürede, dir hecesini daha uzun sürede duyurmamız gerekir. Aynı bu şekilde. Tartım kalıplarına verdiğimiz bu isimler değişkenlik gösterebilir. Yani siz bu tartımı Kütahya diye duymuş veya öğrenmiş olabilirsiniz. Hangi şehir ismi ya da nesne ismi kullanılırsa kullanılsın mantık hep aynıdır. Hecelerin sesli sessiz harf bitimleri bizim bu kalıpları sürelerini doğru bir şekilde telaffuz etmemizi sağlar. Sizin aklınızda en kalıcı şehir ismi neyse sizler de onları kullanabilirsiniz. Şimdi birlikte Edirne tartımlı bir solfej çalışması uygulayacağız. Çalışmamıza başlamadan önce ritim tutarken her 16'lık notaya bir vuruş vurabilirsiniz. O zaman 8'lik notalarda 2 vuruş, 4'lük notalarda da 4 vuruş vurmanız gerekecektir. Unutmayınız, bu durum size bağlı. 1, 2, 1, 2, Do, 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 re, do, re. Mi, re, mi, fa, mi, fa. Sol, fa, sol, la, sol, la. Si, la, si, do, re. Do, si, do.